Evet. Evet, böyle bir açılıştan sonra İstanbul'da 2 gün önce, işte bugün 24'ü ise 21'i gibi 22'si gibi yoğun kar yağışının olduğu bir süreçten çıktık. Ben de o gün çekim yapamadım tam olarak ama kamera izin vermedi. Çok kapandı. Derse gitmiştim. Motosiklet eğitimi alıyorum, ondan bahsedeceğim. O eğitim dönüşü bayağı bir zorlu bir dönüş yaşadık Pendik'ten Ataşehir'e. Ve eve döndüğümde şey yapamamıştım. Motora bir su tutamamıştım yani, çünkü yollar tuzlu ve tuz berbat ediyor motoru. Onu yapamamıştım ancak şimdi yapabildim. Şimdi de zaten yine derse gidiyorum. Evet, bu kış biraz kendi mesleğim haricinde böyle bir hobimi birazcık daha iyi seviyelere getirmek adına motosiklet eğitimi almaya karar verdim. Uzun zamandır vermiştim ama hep böyle bir öncelik veremiyordum bir türlü. Şimdi bunu önceliğini sağladık ve başladık. Nasıl başladık? Belediyelerin halk eğitim merkezlerinde bu kursun açıldığını duydum. Önce bir kendim araştırdım açıkçası, bundan bağımsız. Çünkü sadece özel imkanlarla bu kurslardan faydalanabildiğimizi düşünüyordum. Fakat sonrasında araştırmalarım sonucu sadece öyle olmadığı, sadece böyle yüksek fiyatlı demek istemiyorum ama öyle gerçekten yani yüksek fiyatlı kurslara bağımlı değil, onlardan bağımsız. Ondan sonra Milli Eğitim Bakanlığı tarafından halk eğitim merkezlerinde böyle bu tarz motosiklet güvenli ve ileri sürüş eğitimlerinin verildiği bilgisini aldım. Ve bunun üzerine araştırdım. Dediğim nokta itibariyle bulduğum bilgilerle Pendik Halk Eğitim Merkezi'nin açtığı Melih Yeşildağ tarafından verilen motosiklet güvenli ve ileri sürüş eğitmenliği eğitimi kursuna kaydoldum. İşte 269 saatlik bir eğitimi içeriyor. Tamamen ücretsiz. Sadece halk eğitime yapacağınız bağışları kabul ediyorlar. 5000 liralık bir bağış yapmanız talep ediliyor. Bu bağış sonrasında da başka hiçbir şey, tabii ki kendi ekipmanlarınız, kendi motosikletleriniz olmak şartıyla başka hiçbir şeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Şu an kurs devam ediyor. Kabaca kurstan da bahsetmek gerekirse kurs dediğim gibi 260 saat, 260 küsür, 269 falan olması lazım. Kursun total süresi. Bu 260 saatte toplam 9 tane ünite, teorik ünite ve uygulamalı motosiklet eğitiminden oluşuyor kurs. Ve biz şu an 2 hafta, tabii 2 haftayı tamamladık teorik olarak. Teorik eğitimde masa başında. Artık 3. hafta itibariyle motosiklet üzerinde uygulamalı eğitimlere geçiş yaptık. Ve ilk dersimizde de bu İstanbul'un yoğun kar yağışlı gününe denk geldi. O gün ilk başta yağış yoktu. Biz de derse başlarız gözüyle bakıp hocayla beraber uygulama eğitimimize başladık. Fakat sonrasında yoğun kar yağışıyla apar topar dersi durdurup evlerimize dağıldık. Ve zorlu bir dönüşle evimize dönmüştük o gün. O günden de kareler size göstereceğim. Eğitim alanından kareler göstereceğim. Şimdi ikinci uygulamalı dersimize gitmeden önce dediğim gibi şöyle bir su tutmak istedim motora. Ve şimdi geçeceğim. Kurs alanında da çekimler yapmaya çalışacağım. Onları aktarmaya çalışacağım. Velhasıl böyle bir sürece girdik. Tekrar görüşürüz. Vizörler kapanıyor, önümü göremiyorum. Evet. Ne kadar iyi gelecek bilmiyorum ama Mikrofonu takmadım. Şu an <laughs> gerekirse onu da yapacağız diyorsun. <laughs>
Bir daha geldi mi?
Seninkinin manevrası da kısa galiba, değil mi?
Benim mi?
Hı.
Ben anlayamadım ya. Kilit, gidon kilitle dönemiyorum.
Şimdi şeyi çözdün mü peki, parkuru çözdün mü?
Parkuru çözdüm az çok.
Şimdi bak buradan otonun yanından başladık, tamam mı?
Başlıyorum.
Slalom yaptık.
Evet. Yaptım.
Döndük, bak başladı ikinci slalom. Bu dar slalom.
Dar slalom, evet.
Aynen. Ondan sonra şu L'ye geliyorsun. L'ye geliyorsun.
L'ye dönüyorum.
L'yi dönüyorsun.
Sonra hop
Sonra o ikisinin arasından, bu ikisinin arasından, bu ikisinin arasından, buradan ikisinin arasından. Sonra buna giriyorsun. Sonra o iki kukanın oraya kadar gidip orada fren yapıp parkura devam ediyorsun.
duruyor. Bu tekli beni çok zorladı ya. Hiç dönemiyorum.
Şimdi o ikincisi, tamam, o ikincisi slalom biraz daha dar.
Bir defa dönebildim. Evet.
Yani orada şöyle oluyor. Yani ilk başta hoca da onu söyledi. Yani giremediğin varsa onun pas geç, bir sonrakine gir. Anladın mı?
Aha.
Yani illa ona gireceğim diye zorladığın zaman bu sefer seni zorluyor, tökezletiyor.
Giremiyorum.
Atıyorum
Bir de gidon kilit dönemiyorum orayı. Gidon kilit olduğu zaman hızım da çok yavaş ya.
Evet.
Hiç duramıyorum. Direkt yana kayıyor.
Bir de bakışını kaldıracaksın. Ben de böyle ilk başta geldik.
Aynen. Şu anda kaldıramıyorum mesela. Bak fark ettim onu. Kafayı kaldırmaya çalışıyorum. Yok.
Yani önündeki dubaya değil bir sonraki dubaya. Hatta onun önündekine. Hep böyle kafayı kaldıracaksın.
Daha ileri.
Aşağıdaki dubaları tarayacaksın sadece. Yani anladın mı? Kafan ileri bakacak.
Göreceksin. Ha tamam.
Dubaları tara. Yoksa bir tanesine odaklandığın zaman o sana yaptırtmıyor yani.
Gitmiyor.
Şöyle sırasıyla herkes motorunun başına geçtikten sonra bu motorları da kontrol etmeniz gerekiyor. Motorlarda tehlike yaratacak şeyler, unsurlar var mı? Mesela bazı motorlarda kamera direkleri falan filan oluyor. Onlar aslında eğitim için uygun değil. Yani bir kaza anında başkasına vursanız veya siz vursanız o çubuklar sıkıntı yaratabilir. Sorun yaratabilir. Bu tarz şeylere mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Öğrencilerle alakalı mesela parkuru kurarken, anlatırken genelde hani üstün körü bir parkur anlatıyor. Diyor ki işte parkur bu, oradan döneceksin, buradan döneceksin. Bunları tabii anlatacaksın.
Dönerken bırak motoru.
Tamam.
Kaysın. Bir de gazı kapatıyorsun. Daha ağır geliyor.
Aynen.
Bir tık. Sen de kral. Hadi kolay gelsin.
Ozan sen gelme. Sen gelme. Böyle yapalım bari.